Abi çok tatlı. <laughs> Aman tanrım, yüzüm var. Kuşa niye vuruyorsun? Oha manyak. Ne oldu, kendini yapışkan bir durumda mı buldun? <laughs> Ne oldu, iyi misin? Hayır, kendini üzme. Ne oldu? Aa, biz senin yanındayız, üzülme diye resim çizmiş. İskelet. Sen bizim çöp adamlarımıza ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar iskelet bir dünya turu atıp merkeze geri döndü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı birkaç shorts'a daha tepki vereceğiz. Arkadaşlar ben şöyle bir fikre karar verdim. Bildiğiniz gibi Reanimator'ın bir tane shorts videosuna shorts olarak tepki vermiştim. Sanırım Alan Becker'a da öyle yapacağım. Her yeni shorts'una shorts olarak tepki vereceğim. Bahsetmem için çok fazla bir şey olmayacak ama zaten shorts videosu ne kadar <laughs> yorum yapabiliriz ki? Neyse, öncelikle Faces yani Yüzler adlı shorts'a tepki veriyoruz. Merhaba. Alan, ne yapıyorsun? Abi çok tatlı. <laughs> Aman tanrım, yüzüm var. <laughs> Aa, arkadaşlar çok tatlı olmuş. Aa. <laughs> Abi. Abi çok tatlılar. <laughs> Kırmızıyı bir kedi yaptı. Bunu da yakışıklı yaptı. Bence en tatlı olan turunculu. Niye maviye böyle bir şey yaptın? <laughs> Evet, mavili bu konudan hiç mutlu değil. Arkadaşlar çok tatlı olmuş ya. Kırmızılıyı kedi yaptılar. İlk başta özellikle seç seçilmiş kişi deyince rahatsız oluyorsunuz. Peki ikinci geri dönüş demeye alıştıracağım kendimi. E, ikinci geri dönüşe çizdiği surat çok tatlıydı. O da sonra da arkadaşlarını çizdi. İşte sarıyı akıllı olarak gösterdi. Yani sarıyı akıllı olarak gösterdi. Kırmızıyı kedi olarak. Yeşili yakışıklı, maviyi de nedense öyle P şeklinde bir gülen surat yaptı, emin değilim. Ancak bu çöp adamlar için çok eşsiz bir duygu olmalı. Çünkü hayatlarında ilk defa yüze sahip oldular arkadaşlar. Bundan önce nasıl nefes alıyorlardı, nasıl görüyorlardı, konuşuyorlardı. Orasını Allah bilir vallahi, ben bilmiyorum. Şimdi hemen diğerine geçelim. Cup Song büyük ihtimalle şarkıyla ilgili. Hemen başlayalım. Ah. Abi. Ben bunu G H S'de bu ara çok sık görüyordum. Lan kuşa niye vuruyorsun? Oha manyak. <laughs> Ne oldu, kendini yapışkan bir durumda mı buldun? <laughs> Arkadaşlar bu Cup Song diye mi geçiyormuş? Ha, ben bunun adını bilmiyordum. Arkadaşlar G H S'de bunu çok sık görüyordum da bu ara biraz sıkmıştı ama Alan Becker'ın versiyonu daha komik, daha güzel olmuş. <laughs> Arkadaş en sonunda örümcek ağı verdi. Müzik yapamadığı gibi bir de eline yapıştı. Bayağı komik olmuş. Ee, burada Alan Becker'ın kendisi var. Acaba çöp adamları var mı bilmiyorum ama hemen bakalım.
Merhaba Alan Becker. Bu nedir böyle? Ne oldu, iyi misin? Hayır, kendini üzme. İkinci geri dönüş. Ad- Ee, senin yaratıcın mutsuz. Onu mutlu etmenin bir yolunu bulmalısın. Arkadaşlar onu mutlu edin. Bir şey çizin, şarkı yapın. O ne? Şey açtılar. Ne oldu? Aa, biz senin yanındayız, üzülme diye resim çizmişler. Aa, çok tatlısınız ya. Onlar senin çocukların ya. Abi bunu yapamazsın. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Arkadaşlar bilgisayarın ardındaki çizimler olabilirler. Ama e, onu yapanlara şey, onları yapana karşı gösterdikleri sevgi bağımsız yani gerçekten. Şu görünüş, şu görünüşe sahip olmak için nelerimi vermezdim ya gerçekten. Hani apayrı dünyalarda yaşıyor olabilirler ama kalpleri beraber attığı sürece geri kalan hiçbir şeyin önemi yok. Hayatınıza böyle insanlar sokun arkadaşlar. Her zaman sizin yanınızda olan, sizi mutlu eden, sizi destekleyen insanları sokun. Çok güzel bir ders vermiş burada Alan Becker bize. Böyle bir shorts beklemiyordum çünkü bu shortslar genelde böyle tatlı, saçma, <laughs> acı, ekşi bir şeyler oluyordu. Bu bayağı güzel olmuş. Şimdi en son Ricochet izliyoruz. Ricochet ne demek hiçbir bilgim yok ama hemen bakalım. İskelet! Sen bizim çöp adamlarımıza ne yapıyorsun? Aa! Lan böyle bir şey mi var? Böyle bir şeyin olmadığına eminim ama Alan Becker... <laughs> Abi oha! Sniper gibi vurdular onu. Çüş! Oha abi, bu iskelet dünyanın öteki tarafına ışınlandı. <laughs> Arkadaşlar nasıl bir oktu o? <laughs> Arkadaşlar iskelet bir dünya turu atıp merkeze geri döndü. Çok iyi olmuş. <laughs> Abi ya Alan Becker'ın yaratıcılığını çok seviyorum arkadaşlar ya gerçekten. Bu aklınıza gelir miydi? Benim gelmezdi şahsen. Gerçekten beyninde olan o dünyayı bir yakından görmek isterdim. Böyle X-ray ile mi görürüm, röntgenini mi görürüm, ne olur bilmiyorum ama o beynin içinde dolaşan tilkileri bir görmek, ziyaret etmek istiyorum ya. Ben de biraz satın alayım, bana da aynı şeyden versin. Ben de biraz yaratıcı olayım. Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı dört tane shorts'a daha tepki verdik. Hepsi birbirinden güzeldi ama favorim Daha İyi Hisset An Actual Shorts oldu. Gerçekten çok güzel yapmış Alan Becker. Bundan sonra yayınlayacağı bölümleri de iple çekiyorum ama söylediğim gibi bundan sonraki shortslarına shorts olarak tepki verebilirim. Çünkü zaten yirmi otuz saniyelik bir video çok fazla tepki veremem ve bir shorts tepki vermem için yeterli bir süre yani. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.